Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli kurum müdürlerimiz, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler, kıymetli ailem, unutmuşuz. Ben Kerim Yürük, aslan, aslen Yalvaç'ın güzel köyü Kozluçaylı'yım. Ancak uzun yıllardır Belçika'da yaşamaktayım. Kalbim ve köklerim daima bu topraklarda kaldı. Bugün doğduğum topraklarda geleceğe değer katacak bir eseri memleketime kazandırmanın onuru ve derin huzurunu yaşıyorum. Bugün burada hep birlikte derin bir anlamı ve duyguyu paylaşmak üzere bir aradayız. Katılım, katılımınızla bize güç verdiniz. Varlığınız hem ailem hem de şahsım adına tarif edilmez bir değer taşıyor. Hepinize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada otuz dört yaşında aramızdan ayrılan ama arkasında silinmez bir iz bırakan oğlum Sinan Yürük'ün aziz hatırasını onurlandırmak için toplandık. Atacağımız bu temelle yalnızca bir binanın değil, aynı zamanda bir umudun, bir inancın ve bir geleceğin temelini atıyoruz. Bu okul sadece taş ve betondan ibaret bir yapı olmayacak. Bu okul bilgiyle, merhametle ve insan sevgisiyle yoğrulmuş bir yuva olacak. Ve bu okul Sinan'ın hayatı boyunca yaşattığı değerlere dayanacak: iyilik, dürüstlük, azim, saygı ve paylaşmak. Sinan her zaman nazik, alçak gönüllü ve zeki bir insandı. İnsanlara karşı daima anlayışlı davranır, yardıma ihtiyaç olanı gördüğünde asla kayıtsız kalmazdı. Eğitimi yalnızca bir diploma olarak görmezdi. Onun için öğrenmek, gelişmek ve öğrendiklerini başkalarına aktarmaktı. Boş zamanlarında yaşlı insanlara bilgisayar ve akıllı telefon kullanmayı öğretir, onlara sabırla rehberlik ederdi. Bunu hiçbir menfaat beklemeden yalnızca kalpten gelen bir iyilik duygusuyla yapardı. Sinan kalbiyle hareket eden bir insandı. Yardımseverliği, elindekini paylaşmaktan, bir başkasının yükünü hafifletmekten büyük mutluluk duyardı. Her zaman başkalarının ihtiyaçlarını kendi önüne koyar, iyiliği hiçbir zaman karşılık beklemeden yapardı. İşte Sinan tam da buydu. İçten, merhametli ve vicdanlı bir insan. Bilgisayar mühendisi olarak çalışıyordu. Zekası, disiplini ve çalışkanlığıyla çevresinde takdir toplardı.
Ama onu asıl özel kılan insanlara olan sevgisi, merhameti ve tevazusuydu. Sinan'ı genç yaşta kaybetmek hayatımızda derin bir boşluk yarattı. Ama bugün bu okul ile o boşluğu anlamlı bir şekilde dolduruyoruz. Bu okul inşallah Sinan'ın adını taşıyacak ve o isim sadece bir tabelada değil, bu okulun ruhuna, du- duvarlarında ve her öğrencinin kalbinde yaşayacak. Bu okulun temelleri Sinan'ın temsil ettiği değerlerle atılıyor. Diliyorum ki burada yetişecek her öğrenci yalnızca başarılı bir birey değil, aynı zamanda iyi bir insan olsun, karşılık beklemeden yardım eden, paylaşmayı bilen ve gerçek zenginliği başkalarına dokunabilmek olduğunu fark eden insan olsun. Bu okul bilginin ve iyiliğin birlikte büyüdüğü bir yer olsun. Merakın, öğrenmenin ve dayanışmanın yeşerdiği bir mekan. Her öğrenci burada şunu öğrensin ki, hayatta olabileceğiniz en güzel şey iyi bir insan olmak. Sinan için eğitim hem bireyi hem de dünyayı değiştiren en güçlü araçtı. Bugün o inancı gerçeğe dönüştürüyoruz. İnanıyorum ki Sinan bundan sonra da her tebessümünde, her iyilikte, her öğrenen kalpte yaşayacak. Bu okul onun mirasıdır. Işığı hiç sönmeyecek. Konuşmamı bitirmeden önce desteğini her zaman hissettiğim, her adımda yanımda olan değerli eşim Ayşe Hanım'a da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu zor ve anlamlı süreçte bana güç verdi, sabrı ve sevgisiyle en büyük dayanağım oldu. Ayrıca bu projenin hayata geçmesinde büyük emek veren Temeller İnşaat ailesine ve firmanın kıymetli sahibi Sayın Nafız Temel'e gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Kendileri bu projeyi hiçbir kar amacı gütmeden yalnızca insanlığa hizmet etmek niyetiyle üstlenmişlerdir. Bu anlayış Sinan'ın temsil ettiği değerlere yakışan bir vefa örneğidir. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günde bizimle olduğunuz için minnettar olduğumu belirtmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun.